Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle düğün öncesi yaptığım makyajımı paylaşmak istiyorum. Düğün hazırlığı var ve bunu sizlerle birlikte yapmak istedim. Hemen makyajıma başlamak istiyorum. Fondötenimi hemen bu şekilde dağıtıyorum. Fondötenimi bir yüzüme yedirip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fondötenimi suratıma yedirdim ve geldim. Hemen göz makyajıma başlamak istiyorum. Hemen gözümüzün ilk baz kısmını oluşturalım. Bazı oluşturmamdaki sebep de arkadaşlar renklerin daha net ve daha birbirine karışmadan pürüzsüz bir şekilde görüşmesini istediğim için. Evet. Bugün farklı tonlardan gitmek istiyorum. Normalde toprak tonları yapıyordum. Daha mavimsi bir bordomsu bir makyaj istiyorum bugün arkadaşlar. Hemen şuradan ana hattımızı oluşturalım. Bu şekilde arkadaşlar hemen bordo tonlu bir far ile bunun devamını getireceğim. Makyajımı diğer gözümde yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, far işlemimi tamamladım. Sırada likitim var. Bunu da çekip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, likitimi şu şekilde çektiğime geldim. Sırada rimelim var. Ben bu rimeli kullanıyorum ve çok memnunum. Hemen sizinle birlikte uygulayacağım. Şu şekilde. Yani tek katta bile ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Benim de kirpiklerim düz olmasına rağmen. Öyle söyleyeyim. Hemen rimel işlemimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rimelimi de uyguladım geldim. Şimdi sırada allık işlemim var. Allık işlemine geçmeden öncesinde yüzüme transparan bir pudra uygulamak istiyorum. Öncesinde malum düğün ve gün uzun. Evet, bronz bir allık kullanacağım. Şöyle allığımı göstermek istiyorum. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, allığımı da sürdüm. Şimdi rujumu uygulayacağım. Rujumla şöyle şu ton hemen uygulayıp son dokunuşlarımı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, rujumu sürdüm, üzerimi değiştirdim ve ben hazırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.